Otozoom'da test konuğumuz BMW'nin veteran modeli 316. Test aracımız 2013 model olup 129.000 kilometrededir. Elimizdeki model 1.6 turbo 136 beygir versiyondur. Otomatik şanzıman ile kombinlenen BMW modelinin teknik verileri şu an ekranda. Bakalım 316 Otozoom testinde neler yapacak? Test konuğumuz 316, gidiş yönünde sıfırdan 100 km hıza 8.84 saniyede çıkıyor. 316 bakalım dönüş yönünde neler yapacak? Test konuğumuz 316, dönüş yönünde sıfırdan 100 km hıza 9 saniyenin biraz üzerinde çıkıyor. Bu sonuç, BMW temsilcisinin fabrika verisinin altına inebildiğini gösteriyor. Şimdi ortalama hız sonuçlarına bakalım. 316 fabrika verisine göre %2.98 daha hızlı çıkıyor. Bu sonuçlar gösteriyor ki, BMW temsilcisi teknik verilerini performans anlamında yakalıyor. Sıradaki bölümümüz kadran hatası. Bu bölümde test aracının GPS ölçümüne göre kadran hızlarını revize ediyoruz. Test konuğumuz olan 316, GPS ölçümleri sonunda 100 km bölü saat hıza ulaştığında, kadranda hızı yaklaşık 103 km bölü saat olarak gözükmekte. Ekrandaki tabloda GPS düzeltmesi hızları vardır. Benzer şekilde GPS'e göre 120 km bölü saat hıza ulaştığında 316, kadranda yaklaşık 124 km bölü saat bir hız göstermektedir. Revize edilen hızlara göre sürelerin yeniden hesaplanmış şekli tabloda gösterilmiştir. Sonuç olarak GPS testine göre sıfırdan 100 km bölü saat hıza 9,47 saniyede çıkan 316, kadrana göre bu hıza 8,93 saniyede çıkmıştır. Kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.